Günaydın değerli takipçilerim. Bugün 9 Haziran 2023 Cuma, saat şu an 8:30. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bu hafta vizyonda olan filmler: 5 Mayıs 2023 Galaksinin Koruyucuları 3. 3 Şubat 2023 Prestij Meselesi. 28 Nisan 2023 Elif ve Arkadaşları Kapadokya. 26 Mayıs 2023 Küçük Deniz Kızı. 26 Mayıs 2023 Conjuring. Şeytan Ayini. 2 Haziran 2023 Örümcek Adam. Örümcek Evrenine Geçiş. 2 Haziran 2023 The Boogeyman. 2 Haziran 2023 Eyvah Babam. 2 Haziran 2023 HYP Notik. Zihin Avı. 19 Mayıs 2023 Hızlı ve Öfkeli 10. 19 Mayıs 2023 Süper Aile. 14 Nisan 2023 Süper Mario Kardeşler Filmi. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 9 Haziran 2023 Maske. Nezaketle Tebessüm. 9 Haziran 2023 Korkuyorum. 9 Haziran 2023 Saint Omer. 9 Haziran 2023 ila 80 Günde Devriyelem. 9 Haziran 2023 Transformers. Canavarların Yükselişi. 9 Haziran 2023 İblis Karanlığın Sahibi 2. 9 Haziran 2023 Mia ve Ben Sentopya'nın Kahramanı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.